Semra'nın Dünyası kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün BİM'deyiz. Bakın böyle sunumluklarımız gelmiş. Böyle arkadaşlar bunlar 189 TL şu şekilde kuruluşunu da göstereyim size. Şu modelde 189 TL. Böyle iki parça paspasımız gelmiş. Bakın çok güzel. Şöyle arkasını da göstereyim. Bunlar da 299 TL. Şu rengi de var. Böyle iki parça. Bakın dışı örme saksılarımız var böyle. Şu şekilde. Bunlar 139 TL. Böyle arkadaşlar göstereyim uzaktan. Bir de kare olanı da var. Şöyle bakın bunlar da 149 TL. Şu şekilde. Bunlar da. Bu şekilde cam saklama kablarımız. Bunlar 119 TL. Şöyle arkadaşlar. Bakın böyle çok şık bir şekerliğimiz. Bunlar 199 TL. Çok güzel şekerlik. Böyle 12 parça bir çay setimiz. Bunlar da 399 TL. Bakın bardakları çok şık. Çay tabaklarıyla beraber 399 TL. Bu şekilde katlanabilir bir su bidonumuz gelmiş. Çok güzel. Piknikte falan çok güzel olur. Bu 5 litreymiş arkadaşlar. 69 TL. Tefal'in saklama kabları. Bilmiyorum, 429 TL. Şu şekilde 3 tanesi 429 TL. Tefal markaymış. Üçlü bir set. Bakın kağıt sufle kaplarımız. Bunlar 25 TL. Kek içinde, sufleleriniz içinde kullanabilirsiniz. 25 TL. Böyle bir bıçağımız gelmiş. Tefal'in. Çok güzel. Bunlar da 279 TL arkadaşlar. İhtiyacı olan varsa BİM'de şef bıçağı da var. Gene aynı Tefal marka. Şöyle bir daha göstereyim size. Bunlar da 319 TL. Böyle cam peçeteliklerimiz var. Bunlar da 49,5 TL. Böyle çok şık bir bakın lokumluğumuz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Yüz havlularımız şöyle. Bakın bunlar da 49,5 TL. Şu şekilde yüz havlusu. Böyle Paşabahçe'nin 6 tane kasesi 119 TL. Çerezlik olarak da kullanabilirsiniz kahvaltılarınızda. Bakın şöyle çok şıklar. Böyle bir kesme tahtamız gelmiş arkadaşlar. Bunun bir özelliği de var. Bakın bıçağınızı da buradan bileyleyebiliyorsunuz. Bunlar da 199 TL.
Gene böyle gold bir tepsimiz. Bakın bayağı ebatı da güzel. Bunlar da 279 TL. Şu şekilde ayaklı. Çok şıkmış gerçekten. Böyle kocaman bir cam vazomuz. Şıklığa bakar mısınız? Şöyle üst tarafını da göstereyim. Bunlar da 169 TL. Böyle ikili bir kedi tüy toplayıcılarımız gelmiş, rulolar. Bunlar da iki tanesi 99,5 TL arkadaşlar. İkili yastık alezlerimiz şu şekilde. İki tane yastık alezi 115 TL. Bakın masa örtümüz şöyle arkadaşlar göstereyim. Bir adet 140'a 210 santimetre. Bunlar da 119 TL. Böyle çift kişilik bir nevresim takımımız. Bunlara bakın böyle göstereyim arkadaşlar. 200'e 200 santimetre, 220 santimetre, 5 santimetre boylarında. Böyle bu şekilde çift kişilik bir nevresim takımımız 759 TL. Böyle bir banyo setimiz gelmiş 5 parça. Okyanus marka. Böyle bir bakalım rengine de hangi renkmiş. Böyle bakın arkadaşlar. Gayet güzel. Yani basit durmuyor. Bunlar da 529 TL. Şöyle bakın. 5 parça 529 TL. Böyle süet fon perdelerimiz bir adet. Bakın 140'a 270 boylarında. Rengi gayet hoş ve güzel arkadaşlar. Bunlar 329 TL. Rengi çok güzel. Böyle lavın bardakları bakın şöyle arkadaşlar. Bunlar 169 TL. Şöyle uzun olanı da var. Bunlar da 179 TL. Bakın böyle gene sarı bir dekoratif tepsimiz. Bunlar da 279 TL. Bakın böyle çok şık ev terliklerimiz gelmiş bayanlar için arkadaşlar. Bunlar 129 TL. Evet arkadaşlar, bugün de BİM'den bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.